Oradan presetler alınmış, oradan bir şeyler yapılmış. If else'ler konulmuş, C# kullanılmış. Bak bende de var ha bir şeylerde. JavaScript, Mahjong hepsini bende de var yani. Bizde de yok değil. 2K Games. Bunları da konuşmaya gelirse konuşurum. E tabi canım. Oyun yapma oyununda beni görmediniz mi? Pat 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 her şeyi. Aynen öyle. İsterseniz bunlardan da konuşayım yani. Harbi lan çözdün anlamadım diyor bak. Developer biz şeyde Eric Games'te çalıştık ya biz. Game Dev Tycoon. Onu herkes bilir onu. Bunun serisini oynadım ya ben. Yogali 1 oyunu yaptık. Yogali 2 yaptık. Savaş oyunu yaptık. Savaş Ali. Bunu bilen, bunu gören gördü. Eric Games aynen öyle. Aynen öyle. Bunun yalanı malanı da yok. Açın bakın o şeyden en son. Eray Engine yaptık ya biz. Eray Engine. Motor adı istedi bizden. Ulan hayatımdaki en motor insanı düşündüm. Eray dedim yani. Bundan motoru yok dedim. Ona götten buna götten, anladın mı? Allah Allah. Şimdi yani burada ben oturayım da BBL Director olarak mı konuşayım size? Yok. Ben burada entertainment, burada kendine müzisyen olarak konuşuyorum ya. Bu karakterler arası bana sert giriş çıkışlar yaptırtmayın yani bu saatten sonra. Tabii antik Yunan'da geçen bir şey oyunu yaptık. Strateji bilmem ne bir şey yaptık. Antik Ali. <clears throat> Anlamıyorum ki yani. Konağıma dönüyor dolaşıyor yine. Geliyor bize giriyor. Bu da <laughs> çözemediğim bir olay. Ya Erzurum'da şaka maka bir yana gözümde benim takip edebildiğim kadarıyla başlangıç muhabbeti normalde işte Batu abi, Ahmet abi kendi fikirlerini söyleyip kendine has davranışlarıyla kendi tepkilerini göstermiş oldular. Tepki bence herhangi <clears throat> bir şekilde eleştirilebilir bir şey olarak görmüyorum ben. Belli başlı yorumlar yapılabilir ama kalkıp karşıdaki adama şey denemez yani. Niye böyle yaptın? E böyle yaptım. Yani bu kadar da basit olarak geliyor bana, anladınız mı? Hani adamı orada ya ben bunu dalgaya vururum. Ahmet abi iade eder. Batu abi kendince ben de bunu yaparım der. Yani herkes orada kendi fikrini söyler ve kendi davranışını yapabilir. Kalkıp bunun karşılığında belli başlı şekilde neden böyle yaptın? Bence böyle yapmamalıydın. E o zaman buyurun oturun koltuğa. Buradan aynı şekilde siz de aynı şekilde sunabilirsiniz insanlara kendi davranışını. Ben böyle görüyorum. Yani buradaki hata da buradaki eyorlamak da tamamen o yayıncıya ait. Ve o chatte Eğer işte subchat'te daha kontrol edilebilir bir şeyse yine bir tık daha yayıncıya ait. Şimdi yani biz burada nasıl dışarıdaki yayıncılarla ilgili, yani benim bak artık uyarı geçmeme bile gerek yok. Ben size önceden mesela ne diyordum sürekli? Cyber'cığım hoş geldin bu arada. Önceden dönüyordum, diyorum ki arkadaşlar biraz derin konulara gireceğim. Başka yayıncılar hakkında kötü sözler bilmem ne söylemek istemiyorum. Yorumunuzu yapabilirsiniz, eleştirinizi yaparsınız, okurum beraber, ha böyle mi şöyle mi derim. Ama kalkıp küfürdür şeydir muhabbeti, mesela ben bunu size diyorum. Siz artık yapmıyorsunuz bile, anladın mı? Ondan sonra yayının bir yerinde <laughs> yani bu biliyorsunuz Twitch'te herhangi bir konu olsun, herhangi bir şey olsun, bu döner dolaşır bize girer arkadaşlar. Bu artık yıllar yılı, yıllar yılı bu artık alışılagelmiş bir şeydir. Bazen şaka, bazen gerçek, bazen şaka amaçlı altında gizli yatan gerçekler falan gibi dönür dolaşır. En sonunda bize gelir. Ben dedim ki evrende yıldız kaysa gelip bize giriyor amına koyayım dedim. Şimdi benim şuradaki yani olay, buradaki yorumlara da bakalım hatta, çok böyle değişik yorumlar da vardı. Şöyle bir Twitch'in %80 memes Kemal'den çıkmasına rağmen memes olsun denmiştir. <laughs> Kemal olur gibi. Ya bu muhabbet mesela. Bu muhabbet gram bizim takmamız gereken ya da bir şeyi cevaplamamız gereken ya da bir mimi, bir hareketi. Ya yayının en başında şunu söyledim. Şimdi adam geldi ya adam videosunu ilk biz izledik diye bu bizim mimimiz olmuyor. Bu adam böyle bir şey yarattı zaten, internet fenomeni oldu. Buna ben de gülerim, kullanırım yayınımda. Batu abi de güler kullanır, Ferit de güler kullanır, Jrokez da kullanır, BG'de de kullanılır. Aynen öyle emotu da yapılır, kullanılır, anladın mı? Yani buradaki böyle bir şey yok benim şu bu falan filan. Buna böyle girilecekse herkes o zaman muvaffakatnameyi döksün, sözleşmeler çıkarılsın ortaya. Efendim şu meme şuradan geldi, bu meme buradan geldi, şu şöyle oldu. Mesela muz mimini böyle dövüştüler falan. Bana mesela biraz komik geldi. Yani o meme bizimdi, sizindi falan muhabbeti bana mesela komik geldi. Yani izlerken böyle güldüğüm yerlerden birisi oldu. Ulan ne oluyor şu an, ciddiler mi yoksa dalgaya mı vuruyorlar falan diye böyle düşünmeye başladım bir yerde. Çünkü mesela Çağrı ben Ferit konuştuğumuzda biz ilkokulda da arkadaşımız maymunluk yaptığında almuz derdik şakasına. Anladın mı böyle? Sen yıllardır zaten yani 3 yıldır olan bir şeymiş gibi gelmiyor ki bana muz mimi mesela. Ya da işte Knight Online'da mesela Çağrı örneğini verdi, Çağrı ile Ferit. Knight Online'da bilmem ne zamandır kullanılan bir şeydi. Ferit'in yayınlarında Çimpi 7 yıl 6 yıl önce bile kullanılan bir mimdi mesela. Çimpi gelip DJ şeye çete yazdı mı muz falan atardın böyle, al muz falan derdin gibi bir sürü. Ya da işte 3 yıl aynen Çimpi'ye diss atmışım mesela ta 2017 falan.
Fazla al mesela, al. Bakalım hemen. Çimpi. Bu arada evrende kayan yıldız bana da giriyor da yıldızın ucundan da hep bir çimpinin götüne sokuyorum, onu fark ettiniz mi? Bu çocuk da öyle böyle şu disk geri açılıyor ya amına koyayım. Mesela bak kaç diyor bu? Ne kadar önce diyor? Çimpi disk kendine müzisyen yazdım. 3 yıl önce diyor mesela. Bak.
Daha iyi bir edebiyat. Fazla mı muz yedin? Bence kendinde değilsin çimpicim. Maymunlar ne zamandır şarkı söyler oldu. Evrim teorisi kanıtlanmak üzere, gözlerim doldu.
4 sene.
At linkini atayım bir bıçak saldır.
Anladın mı? Yani bu böyle çocuk hani şimdi bunun biz derinine inip bu kime ait abi ben şuralarda kullanabilir miyim? Hani kalkıp bu muhabbetlere mi gireceğiz? Yok, böyle bir şeye girmeyeceğiz. Anladın mı? İşte ondan sonra orada bir tane bir cümle kuruldu. Böyle bir konu anlık <laughs> bize döndü. Ondan sonra biliyorsunuz ben de benim için zaten hemen üstündeki tweet'i yazdım. Çünkü bu tweet'i attığımda şunu hissettim. Anlık olarak şu like'dan da görebilirsiniz. RT'den de vesaire bir şeyden de. Konunun alakasız olması, bizden bağımsız olması, bir konuyu benim de chatte izleyip goy goya vurup hani benim de izliyor olmam aynı zamanda. Ve bunun üzerine küçücük hani bilmem kaç saatlik yayında 90K'nın izlediği bir yayında küçücük bir şeyden şunu yazdığımda bu kadar insan beğeniyorsa ben burada yine sevenlerimi vesaire anlamış oldum, anladın mı? Buradaki yorumları da okuduğumda zaten bize destek olan, bizim yayınları bilen ve gören adamların yorumlarını gördüm. Bu zaten benim için çok çok büyük bir şey oldu. Konu bile değilken bu konular hakkındaki şu kadar küçük bir tweetimle bu etkileşimi almak zaten bana böyle yine efsanevi bir olay gibi geldi. Bu konu için hepinize çok çok teşekkür ederim. Çünkü her zaman böyle her konu hakkında çok fazla ağzımı açmadığım için insanlar bir konu olduğunda bu sefer ağzını açacak mı vesaire ya da bir şey diyecek mi muhabbeti daha değerli oluyor. Ben de yıllarca konuştum, yıllarca sohbet ettim, yıllarca konuşan arkadaşlarım oldu. Çok konuşanların bir faydasını görmedim. Çok konuştuğumda da bir fayda görmedim. Ben de ailemden geldiği, arkadaşlarımdan, dostlarımdan geldiği kadarıyla az konuşma kararı, yerinde konuşma kararı ve sonsuza dek saygılı efendi olma, abiye abi deme, belli bir zamandan sonra terso terso yapmama, kitle büyüyünce bilmem ne şu bu falan filan, bir yönlendirme yapmama vesaire. Bunları kendi içimde karakterime oturttum ki yarın bir gün aynaya baktığımdaki Kemalcan Parlak hala içime sinsin.
Kendime dönüp baktığımda orada top 1 olmuş, 2 olmuş, 3 olmuş, 30 bin izlenmiş, 20 bin izlenmiş umurumda olmasın da ben hala o Kemalcan Parlak'ı görmeye utanmayayım. Anladınız mı? Yani ve bugün Allah'a şükür, bin şükür aynı şekilde devam ediyorum. Hiç de yolumdan da çıkmamaya çalıştım. Yeri geldi bazı konularda çok sinirlendim. Yeri geldi hüngür hüngür ağladığım oldu. Yeri geldi arkadaşlarıma dert yandığım oldu. Özge'ye dert yandığım, aileme dert yandığım oldu. Ama kendi içimde atlattım ve bunu bir gün olsun gelip dönüp yayınlarımda size yansıtmadım. Çünkü çok büyük bir kitleye sahibim. Çok genç bir kitleye sahibim. Yanlışlar yapabiliriz. Yanlış konuşabiliriz. Ve yanlış konuşmak ve konuşturmak ve birilerini yanlışımıza alet etmek ya da doğrumuza alet etmek istemedim. Hiçbir zaman yönlendirmeyle bir şey yapmadım. Buna da devam edeceğim yani. O yüzden benim için hiçbir sıkıntı yok. Birisi dönsün desin bu konuşmaz ki, bu böyle olmaz ki. Yani izleyiciler vesaire hakkında konuşuyorum. Yoksa birçok kişi alta da yazmış. Ahmet abi samimiyetinden dolayı zaten öyle dedi vesaire diye. Ben zaten yine bunu samimiyet olarak algılarım. Dün akşam mesela telefonda konuştuk Ahmet abiyle alakasız bir konu hakkında. Bu bir sorun olsaydı Ahmet abi bana telefonda söyleyebilecek konumda birisi. Yine abi dediğim sürekli birisi. Zaten gelir söylerdi, anladın mı? Orada anlık makarasını yaptı geçti. Ama chatimiz büyük bir kitleye sahip olduğu için, takipçilerimiz aynı şekilde olduğu için bunu bir sorun olarak görenler oldu. Ondan dolayı küçük bir açıklama yapmak istedim bu konu hakkında. Ve sonra da ekledim zaten şu muhabbeti. Efendilik ağaç gibidir. Kökü yerde başı göktedir. Meyveleri de sizlersiniz. Taşlandıkça değerinizi bilesiniz. Nice verimli topraklara dedim. Buradan da bir şeyler çıkaran çıkarmıştır sayın takipçilerim. Yani çünkü ya bana istediğiniz kadar giydirin. Beni seven adama yapmayın. Dostlarıma yapmayın. Chatime yapmayın. Yani şöyle söyleyeyim hatta olayı. Aramızdaki bir olay biraz ama kendisine de söyledim zaten. Admin de orada bir şeyler söyledi ya, sonra bana da yazdılar. Ulan şimdi BG'ye düşünüyorum, benim yani en başından bile Facebook kullandığım dönemde bile var olduğum, anladın mı? Mimler oradan meme görüp, Eray'ın falan meme görüp bizim yayınlarda bile kullandığımız vesaire. İşte BG grubu var ya, bir grup. Daha sonrasında yani hiç de tüm adminleriyle vesaire hiçbir sıkıntım yok. Hatta çok yardım ettiğim adminler de olmuştu. Yani yardımlaştığımız diyeyim karşılıklı olarak. Ulan ondan sonra admin de orada <laughs> bir laf etmiş böyle.
Ben de yazdım özelden. Bak ben yine hiçbir türlü yani yayına taşıyayım, orada konuşayım vesaire. Şimdi özelden yazmanın rahatlığıyla zaten konuşuyorum. Dedim ki böyle ü mesela aynı öyle ü olayı. Ya da işte Barış Özcan'ın işte böh olayından röh olayına evrim, anladın mı gibi şeyler. Orada da şey dendi işte, chat sadece Astas yazıyor. Bugün de goy goyuna zaten Astas'ı ekledim. Evet, gülmeyi çok seviyoruz. Gülmeyi, eğlenmeyi çok seviyoruz. Sizin mimleriniz olsun, başka mimler olsun, kendi hareketlerimiz olsun, ekip olsun. Birlikte gülmeyi çok seviyoruz. Geleceğim Cyber'cığım birazdan DC'ye. Ve kimseyi rahatsız etmemeli diye düşünüyorum bu. Ama genel olarak yayınlara bakılırsa yani 90 100 saatlik ayda ortalama yayın yapıyorum. Ve yayınlarım belli bir ortalama üzerinde izleniyor. Yani neden izleniyor ya da neden bu kadar çok gülünüyor diye minik bir sorgulansaydı bile aslında eğlenceli ve sürekli makara geçtiği bilinirdi bu yayınların. Niyeyse öyle bir algı oluşmamış. Anlık olarak kötü böyle bir hani çünkü 90 kanunda birden böyle kötü bir laf geliyormuş gibi olmuş bana. Ben de hiç yayına taşımayıp sonra Kemal DC falan yazdılar. Yani onu da sevmiyorum biliyorsunuz. Yayın o moddayken ben oraya girip ne yapayım şimdi Kemal DC ya gireceğim DC'ye. Ahmet abi bana bir şey söyleyecek belki. Ben Ahmet abiye bir şey söyleyeceğim belki. Ben de o yayında o kanalda Ahmet abiye bir şey söylemek istemeyeceğim. Çünkü benim için Jahrein kendine müzisyen VS'si, birinin 1 olması birinin 0 olması hiç önemli değil. Yani kimseye karşı önemli değil. Ondan dolayı ve kitlemi de bu yönde kullanmadığım için kendi yayınımda vesaire gram umurumda değil. Yine benzeri bir açıklama yapıyorum farkındaysanız. Burada şuna alındım, burada buna alındım vesaire gibi bir şey yapmıyorum. Yoksa hepimizin burada yayıncıyız. Deli gibi herkes konuşur. Anladınız mı yani? Ben hazır cevabım, Ahmet abi hazır cevap, Ferit hazır cevap, Çağrı hazır cevap. Yani herkes kimi sayarsan say aynı şekilde. Ondan sonra ben de yazdım. Kendisi de dedi ki çok da yanlış olmasın, tam cümleleri de aktarmayayım. Böyle özel bir konuşma çünkü aramızda geçen. Yanlış da olmasın. Şöyle hemen bir bakayım. Ha, ben kendi şeyimi söyleyeyim. Admin dedim, bizi dedim niye gömdün ya dedim. Bizi dedim niye gömdün ya dedim. Sonra da dönüp dolaşıp dedim yine dedim bize dedim girmiş konu dedim, tamam mı? Ondan sonra oysa seni sevmiştim, Resul Varış'ın şarkısını attım. <laughs> Oysa seni sevmiştim diye. O da bana dedi ki kanka ben gömmedim. Yani konu oraya geldi, öyle canlandı. Ben senden dolayı değil, chatten öyle bir şey çıkmaz diye düşündüm. Ulan bu cümleyi de söyledim, sonra kafamda dedi lan BGVS müzisyenler olmasın şimdi tüh falan dedim dedi. E ben de tamam dedim. Bu kadar bak aramızda özelde konuştuk. Ömer adminle zaten konuştuk. Ne güzel efendi karşılıklı. Bakın konuşunca hiç öyle bir şey olmuyor. Yayında bir şey yapmadım. Adama burada bir şey vesaire. Ya zaten VS MS durumu hiç hani yani O nasıl bir muhabbet, hani öyle bir şeye mi gireceğim zaten? Zaten öyle bir şey olmaz. Kendisi de zaten biliyor. Benim huyumu da biliyor. Ben de onu açıkladım zaten. Hani geçti gitti muhabbet, anladın mı? Benim olayım bu. Yani özelden yazarım, konuşurum. Rahatsız olunan bir şey varsa, düzeltmemiz gereken bir şey varsa ya da onların yanlış bir şey söylediği varsa özür beklerim. Benim yanlış söylediğim bir şey varsa ben özür dilerim. Eskiden eski olaylarda da hatırlıyorsunuz. Birkaç zorla sokulduğum dramalarda bile hatırlıyorsunuz. Yani kalkıp çünkü yani dediğim gibi buradan konuştukça ve buranın gazına geldikçe, buranın dediğim chat'i göstermiyorum, yayının gazına geldikçe herkes her şeyi söyleyebilir. Herkes her şeyi konuşabilir. Ondan sonra özelde bir tekrarını izleyince ulan şurada ne yanlış laf edeyim vesaire muhabbetine girebilir. Ben her zaman şuna takılıyorum. Özür dilemek çok çok değerli bir şey. Özür dilemek onurlu, erdemli bir davranış. Ama özür dilemeyi alışkanlık haline getirmek çok boktan bir şey. Ben özür dilemeyi alışkanlık haline getirmemeye çalışıyorum. Özürümün bir anlamı olsun diye. Her dakika özür dileyen bir adam olsam özür dilediğimde hiçbir anlamı olmazdı. Ben de ne yapıyorum? Özür dilemeyecek cümleler kurmaya çalışıyorum ki yarın bir gün özürüm anlamsız olmasın diye. Ben şunu yapamıyorum. <clears throat> Bugün sallayıp yarın sövüp öbür gün sayıp bilmem ne yapıp bir ay sonra da o adamla içerik yapamıyorum mesela. O adamla işte sevmiyorum dediğim adamla yan yana gelince aynı ortamda bulunmaktan hoşnut olmuyorum mesela. Uzun zamandır da az çok tahmin etseniz edersiniz. Kimlerle yan yana geldim, kimlerle gelmedim. Hepsinin bir anlamı olmalı benim için. Chat bana bu kadar önem veriyorsa, bu kadar değer veriyorsa, bu kadar sözlerimi bekliyorsa benim söylediğim sözlerin bir anlamı olmalı. Ben de sözlerimi en verimli şekilde goy goy harici en güzel şekilde kullanmaya çalışıyorum ki yarın bir gün dönüp baktığımda üzülmeyeyim, burada ne yapmışım demeyeyim diye. Bu konuda benim için çok çok önemli arkadaşlar. Evrende yıldız kaysa gelip bize giriyor. 3 yıl boyunca, artık 3,5 yıl boyunca diyebiliriz. Harbiden ne yıldızlar kaydı bize. Ne yıldızlar kaydı. Şu anda da içimi döküyorum. Burası da biraz içimi dökme tarafı, öyle diyelim. Bu yıldızlar kaydıkça baya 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 bir kaydı. Hepiniz hatırlarsınız. Hepiniz bir beni bir düşünün. 3 yıl boyunca çektiğim linçleri, ya ben yayın yapıyorum ve IRL yapıyorum ve Twitch'te böyle bir sekme daha yok.